Evet sayın seyirciler, bugün konuk yazar öğretmen Fevziye Turan'la Yürek Çıkmazı'nın son bölümünü irdeleyeceğiz. Sosyolojik, psikolojik ve insan ilişkileri açısından inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir sohbet olacak. Çok güzel bir sohbet bence bizi bekliyor, sizleri bekliyor. Evet, söz sizde Fevziye Hocam.
Merhaba Canberk'cim, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Canberk'cim şimdi Yürek Çıkmazı nerede kalmıştı en son? Ali Fuat'ı kaybetmiştik.
Ali Fuat Göreli'nin kayıptı yani daha vefat ettiği belli değildi.
Evet, kayıptı ama sonra cenazesini buldular.
Cenazesini buldular. Evet.
Teşhis edildi.
Evet.
Ali Fuat'ı kaybettik gözüküyor dizide.
Kaybettik. Evet.
Ama esas gizem Cem'de,
Cem, Zeynep'in üvey babası.
üvey babasında.
Evet.
Evet.
O mu acaba Ali Fuat'a bir şey yaptı?
Evet, orada bir soru işareti var.
Soru işareti var. Evet.
Çünkü gerçi geçen hafta da söylemiştim ben. Hani kavga ettik diyor eşine anlatırken, kavga ettik diyor, vuruştuk da diyor, orada bitti diyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama orada ona söylediği bir söz var Ali Fuat'a, Cem'in Ali Fuat'a söylediği.
Evet.
Tehdit var yani.
Tehdit var. Evet.
Ben eğer söylersem diyor, senin diyor kardeşin diyor Zeynep'i öldürür diyor.
Evet. Evet.
Yani Zeynep yaşayamaz diyor.
Evet.
O zaman da diyoruz ki acaba Ali Fuat kendini feda etti, Zeynep yaşasın diye mi diyoruz, değil mi?
Evet. Evet. O da olabilir.
Evet.
İntihar mı etti acaba?
İntihar mı etti acaba? Şimdi ifadesini falan almaya geliyordu polisler Cem'in.
Evet.
Bu önümüzdeki haftaki bölümde. O zaman biraz daha netleşecek herhalde orada.
Orada bitti herhalde.
Yok, hayır. Bu fragmanda bunu veriyorlardı.
Hı hı. Evet.
Evet. Diğer taraftan <clears throat> Kader var.
Evet. Kader Hanım
Kader'in, evet, Kader'in ablasını ölümüne sebep oldu.
sebep oldu.
Kim?
Kadayıfçı Deli Yılmaz.
Kadayıfçı Deli Yılmaz.
Deli Yılmaz. Evet.
Evet, çok acı, 20 sene felçli yaşamış.
Evet.
Herhalde ondan sonra hayatını kaybetmiş.
Kaybediyor.
Geçmişe döndüklerinde yerde yatıyordu içeri geldiğinde Kader.
Evet.
Herhalde orada bir şey oldu Yılmaz tarafından.
Orada bir Yılmaz bir şey yaptı.
Şimdi o da ne yapıyor? Zeynep'i aradı. Dedi birincisinde kaybettiniz ama dedi ikinci bir ölüm vakasında sizi aydınlatmak istiyorum dedi.
Evet. Evet.
Orada bitti zaten.
Evet.
Kıvanç'la Feride'nin durumu var.
Kıvanç'la Feride boşanma aşamasındalar.
Evet. Nedeni ne?
Kıvanç meydan okudu.
Nedeni babası.
Babası Kıvanç meydan okudu. Çekişmeli boşanma yaparız dedi. İlk önce şeyi imzaladı, belgeyi imzaladı, sonra yırttı ve çekişmeli boşanma yaparız o zaman dedi.
Evet. Evet.
Hodri meydan dedi.
Babasının amacı sadece güçlü bir para, nafaka kazanmak.
Nafaka kazanmak. Evet, evet, evet.
Onun derdi o. Yoksa insan Feride'nin öyle bir talebi yokken yürü dedi, dava açmaya gidiyoruz dedi.
Bir de aslında Kıvanç şöyle bir şey yapmak istiyor. Feride'nin güçlü olmasını istiyor.
Evet.
Babasının buyruklarına dinlememesini istiyor.
Ya evet, yani o normal görmüyor.
Kendi başına, kendi başına birey olmasını istiyor Feride'nin.
İşte normal bir baba kız ilişkisi değil yani.
Değil, evet.
Evet, değil.
Normal görmüyor.
Orada bir anormallik var yani.
Aslında Feride'nin iyiliğine bir şey yapıyor ama Feride bunu anlamıyor.
Anlamıyor. Üstelik eşini, babası yüzünden eşini kaybediyor. Şimdi belki bebeğini de kaybedecek yani baba tutkusu yüzünden.
Evet, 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 evet.
Bütün tutkuların fazlaları zaten zarar, değil mi?
Bebeği aç bırakıyor.
Evet, evet. Canım, evet.
Bilmeyerek de olsa aç bırakıyor sonuçta.
Aynen. O da oradan zaten yürüdü.
Evet,
Zeynep'in de kuşkuları var, soru işaretleri var.
evet, evet, evet.
O da Cem'e soracak herhalde. Evet, bu haftalık da bu kadar diyelim mi Canberk?
Yani çok heyecanlı bir bölümdü.
Çok heyecanlı ve çok kapalı yerler var.
Evet.
Halil'in böyle bir işe girmesini ve yürütmesini ve hazmedemiyor Yılmaz.
Hazmedemiyorlar babası. Evet, evet, evet.
Kardeşleri çok sevindi. Destek olmak için açılışa geldiler.
Gittiler.
Herkes çok şeydi.
Evet,
Fakat o başarısız olsun istiyor. Yarıda bıraksın istiyor. Ondan sonra o ona kalan şeyi de gerçi geçici ama Ali Fuat'ın bıraktıklarına da tahammülü yok vasiyetinde.
evet. Ki bilmiyor.
Evet, bilmiyor.
Yani tamamını bıraktığını bilse kim bilir neler der.
Tamam, bilmiyor. Evet, tamamını da bilmiyor. Neler neler yapacak. Evet, yine olumlu
Sadece sadece şey biliyor hani kulüp açacak kadar para bıraktığını biliyor.
biliyor. Evet, detayını bilmiyor.
Evet.
Yine önümüze iyi niyetli insanlar ve kötü niyetli insanların, yani kötü insanların çekişmesini görüyoruz, değil mi?
Onlar çekişmesi. Evet.
Böyle dizilerde hep benim gönlüm zaten iyilerin kazanması, iyilerin kazanması.
İyinin kazanması. Evet.
Evet, o zaman diziyi daha bir severek izliyorum açıkçası.
Evet. Evet. Kötüler kazanınca biraz keyifsiz oluyor.
Moraller bozuluyor. Diziyi bile artık devam etmek istemiyorsun.
Evet.
Moral bozuluyor.
Evet. Evet. Evet.
Zaten şu dönemde o kadar çok iyi şeylere, o kadar çok morallere ihtiyacımız var ki.
Evet.
Yani iyi şeylerden beslenmek istiyoruz ülkenin durumundan dolayı.
Evet. Evet.
Evet, bu haftalık da böyle olsun diyelim.
Da bu kadar. Evet Fevzi Hocam, teşekkür ediyoruz.
Kapanışı sana bırakalım. Rica ederim. Seve seve, seve seve.
Çok güzel görüşleriniz oldu. Çok aydınlanacağız inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayırlı Ramazanlar, gönlünüze göre Ramazanlar olsun inşallah.